Yerin derinliklerinde saklanan bir dünya, yer altında başka bir hayat. Kapadokya'nın gizemli topraklarında kayaların karanlık yüzeyine oyulmuş, bilinmeyen bir zamanın izlerini taşıyan bir şehir. Derinkuyu sadece taşlardan değil, tarih boyunca kaybolan ve unutulmuş bir yaşamdan da besleniyor. 20 bin insanın sığındığı, hayvanların barındığı, erzakların depolandığı bu devasa yeraltı şehri bildiğimiz dünyanın ötesinde bir sır taşıyor. Peki bu devasa yeraltı şehri ne amaçla kullanıldı? Büyük savaşlardan kaçmak için mi? Yoksa yıkıcı bir doğal felaketten korunmak için mi? Ya da belki de çok daha derin bir sırrı barındırıyor. Eski bir medeniyetin dünya dışı varlıklarla iletişim kurduğu bir mekan mıydı burası? Bu ve daha fazlası. Derinkuyu'nun sırrını çözmeye, taşların derinliklerine inmeye hazır mısınız? Bu videomuzda tarih sahnesinin en derin, en gizemli yapılarından biriyle karşınızdayız. Bu yapılar binlerce yıl boyunca bir sır olarak kalmış ve insanlık tarihinin akışını derinden etkilemiştir. Kapadokya'nın gizemli topraklarında yer alan, Nevşehir'e bağlı Derinkuyu ilçesinde bulunan ve kayalara oyulmuş olan yeraltı şehrini keşfe çıkıyoruz. Burası yerin derinliklerinde bir dünya saklıyor. Derinkuyu yeraltı şehri bir zamanlar toprak altındaki yaşamın izlerini taşıyan büyüleyici bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu yeraltı şehri ne zaman yapıldı? Kimler burada yaşadı? Neden yapıldı ve ne amaçla kullanıldı? Bu soruları yanıtlamadan önce bir düşünün, bu taşların altında neler gizleniyor olabilir? Derinkuyu tam 85 metre derinliğe ulaşan ve 13 katlı bir yeraltı şehri olarak inşa edilmiş. İlk yapım izlerinin milattan önce 1400 yılına kadar gittiği tahmin ediliyor. Ancak bu şehrin asıl büyüklüğü sadece taşların arasında değil, zamanın ötesine uzanan bir tarihsel derinlikte saklı. Her katında bir hayat var, her odasında bir hikaye anlatan bu şehri kim, neden inşa etti? Birçok tarihçi bu yeraltı şehrinin ilk olarak Hititler döneminde inşa edilmeye başlandığını öne sürüyor. Fakat Roma ve Bizans dönemlerinde de büyük bir şekilde genişletildiği düşünülüyor. Bu şehrin yapımının amacı ise bölgedeki insanlar için adeta bir hayatta kalma kalkanıydı. Savaşlardan, işgalci akınlardan ve dini baskılardan korunmak için tasarlandı. Hristiyanlık tarihinin erken dönemlerinde inançları nedeniyle zulme uğrayan topluluklar Derinkuyu'nun derinliklerine sığındı ve burada hayatlarını sürdürdüler. Peki Derinkuyu'nun gizemi neydi? Neden bu kadar derine inildi? Cevap, tarih boyunca insanlar için en değerli şeyin hayat olduğunu gösteriyor. İnsanlar sadece kendilerini değil, hayvanlarını ve erzaklarını da burada saklamak zorundaydılar. Çünkü Derinkuyu bir yeraltı sığınağından daha fazlasını barındırıyordu. Burada 20 bine yakın insan kalabiliyor, burada sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda bir toplum düzeni inşa etmek amaçlanıyordu.
Yeraltı şehrinin her katı farklı amaçlar için kullanıldı. Barınma alanları, depolar, ibadet yerleri, hatta hayvanların barındığı alanlar bile bulunuyor. Derinkuyu'nun en büyük gizemlerinden biri de nasıl böyle karmaşık bir yapının taşlardan oyularak inşa edilebildiğidir. Bugün teknolojinin geldiği noktada bile o zamanlar kullanılan yöntemlerin nasıl bu kadar etkili ve verimli olduğu hala çözülememiştir. Kim bilir, belki de Derinkuyu'nun yapımında kullanılan teknikler zamanın çok ötesindeydi. Taşların nasıl taşındığı, yeraltı galerilerinin nasıl inşa edildiği konusunda yapılan varsayımlar, şehrin nasıl bu kadar sağlam bir yapıya kavuştuğunu gizemli kılar. Derinkuyu ile ilgili birçok komplo teorisi de bulunuyor. Bazılarına göre bu yeraltı şehri yalnızca düşmanlardan korunmak için değil, başka amaçlarla da kullanıldı. Kimileri Derinkuyu'nun eski bir medeniyetin dünya dışı varlıklarla iletişim kurduğu bir yer olduğunu iddia ediyor. Bazı teoriler ise bu yerin bir zamanlar yer altındaki kayıp şehirlerin bir parçası olabileceğini öne sürüyor. Elbette bu tür iddialar birer spekülasyondan öteye geçemese de Derinkuyu'nun varlığı bile bir zamanlar bilinmeyen bir dünyanın izlerini taşıyor. Yeraltı şehri sadece bir tarihsel anıt değil, aynı zamanda bir zamanlar hayatta kalmak için insanlığın ne kadar zorlu şartlara katlandığının da bir simgesidir. Bu yapının her katı, geçmişin karanlıklarını aydınlatan bir ışık gibi bizlere nasıl bir dünya yaratıldığını anlatıyor. Her yeni keşif, her yeni soru bu yeraltı şehrinin çözülmemiş gizemlerini daha da derinleştiriyor. Herkes için farklı bir anlam taşıyan bu kayıp dünya belki de bir gün çok daha büyük bir anlam kazanacak. Gelecekte bu derinliklere yeniden sığınmamız gerekebilir mi? Büyük savaşlar, kıtlık, susuzluk ya da bir doğa felaketi bizi tıpkı atalarımız gibi bu yeraltı labirentlerinde barınmaya zorlar mı? Tarih bir kez daha kendini tekrar eder mi? Umarız buna mecbur kalmayız ama kim bilir? Belki de Derinkuyu'nun taşları bir gün geçmişin izlerini değil, geleceğin yolunu gösterecektir. Ve şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka gizemli keşifte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.